Merhaba. Anadolu Arkeolojisi'nde iki haftadır, iki bölümdür Sardes'i gezdik ve bu bölümde Sardes'le devam ediyoruz. Önceki bölümleri izlememiş olanlar için kısa bir hatırlatma yapalım. Sardes bugün Gediz ya da Antik Hermos nehrinin oluşturduğu ovada yer alıyor. Ankara-İzmir yolunun İzmir'e 100 kilometre mesafede hemen sahilinin yanında bir antik kent. Ama özelliği şuydu, milattan önce 7 ve 6. yüzyıllarda özellikle Ege'deki ve hatta Akdeniz'e kadar yayılan en görkemli Anadolu krallıklarından, uygarlıklarından olan Lidya uygarlığının başkenti ve tek kenti bir yerde de. İşte hanedanlığın Güges'e nasıl geçtiğini ve onun ardılları olan Ardis, Alyattes ve Kroisos döneminde, yani milattan önce 7. yüzyılla aşağı yukarı 550 yıllarına kadar süren 150 yıllık bir hanedanlıkla nasıl başarılı bir imparatorluk, siyasi ve kültürel güç olduklarından, parayı icat ettiklerinden bahsetmiştik. İşte Sardes kentiyle bu bölümde de devam ediyoruz.
Sardes, günümüze kadar korunmuş haklı şöhretini, tarihçi Herodotos'un aktarımlarına borçludur. Herodotos'un Lidya soyluları ve Pers savaşları hakkında verdiği ayrıntılı bilgiler, günümüz arkeologları dahil yüzyıllardır araştırmacıların kente olan ilgisini ayakta tutmayı başarmıştır. Kentin ovadan 300 metre yükseklikte sarp kayalıklar üzerine kurulu kalesi, M.Ö. 546'daki Büyük Pers işgaline kadar hiç fethedilememiştir. Akropolis'in kuzeye bakan zirvesine yakın yamaçlarda, özenli ve incelikli taş işçiliği ve buluntularıyla M.Ö. 7. yüzyıl Lidya Krallık Sarayı'na ait olduğu tahmin edilen duvarlar, 7 metre yüksekliğe erişen bir terasta birbirlerine basamaklarla bağlıdır. Ne yazık ki duvarların taşıdığı orijinal yapılardan günümüze kadar bir şey korunmamıştır.
İşte bu Güges'le başlayan ve milattan önce 700 ila 550 yıllarına kadar süren hanedanlığın işte Güges'ten sonra Alyattes belki de en meşhuru ama Kroisos. Bizde bazen Krezus olarak da yazılır. Bir de şöyle bir şey var, benim hep kafamı karıştırıyor bu. Mesela Batı dillerinde Kroisos gibi zengin denir. Rich as Kroisos, çünkü buradaki altın yataklarından ve Lidya'nın o geçen bölümde bahsettiğim zenginliklerinden. Ama bizde Karun gibi zengin, Karun hazineleri denir. Sanki böyle zaman içinde bir şey karışmış gibi. Çünkü Karon diye de bir adam var. İşte öldüğünüz zaman o Styx ırmağı var. Orayı geçmeniz lazım ki ölüler ülkesine gidesiniz. Ve o Karon da sürekli ölülerden para alır. Hatta birçok gömü ağzında bir parayla defnedilir ki o Karun parayı alsın. Sanki bizde o Karun'un da zenginliği bu Krezus'un zenginliğiyle karışmış gibi gelir ama işte o hani dünyanın Kroisos gibi zengin lakabını verdiği kral işte bu Lidya'nın son kralı Kroisos. Ve Herodot dediğim gibi daha önce onun aynı dönemlerinde yaşadığı için bize birinci elden bu kralla ilgili birçok bilgi veriyor. Herodotos biliyorsunuz tarihin babası, hemen Halikarnassos Bodrum'dan buraya çok yakın ve elimizdeki Herodot tarihi bizim antik dönemdeki en değerli eserlerimizden. İşte Kroisos ve Lidyalılar hakkında da ayrıntılı bilgi alıyoruz. Lidya kralları daha Güges Alyattes zamanında komşu İyon kentlerini ele geçiriyorlar. Yani bir yerde bunlar İyonlarla hani düşman gibideler ama dost gibideler. Çünkü sürekli bir kültür alışverişleri de var. Bunu çok net takip ediyoruz. Ve Kroisos nihai olarak Lidya'yı en geniş sınırlarına çıkarıyor. İonya'nın en önemli kenti Efesos'u da ele geçiriyor. Hatta Efes bölümünde de anlatmıştık. Efesler Kroisos'tan korunmak için Artemis Tapınağı'nın etrafına bir ip dolayıp onu da şehrin etrafına dolayarak kenti kutsal alan sınırına almaya çalışıyorlar. Kroisos yine de kenti ele geçiriyor ama işte o Lidyalıların o cömertliğini sürdürerek o Efes'teki tapınağa çok değerli kabartmalı sütun tamburları hediye ediyor ki bunların çoğu bugün Avrupa müzelerinde ne yazık ki. Kroisos Yunanlılarla olan ilişkisinde ilginç bir detay da yine bir İyon kenti olan Prieneli Bias'la yaşanıyor. İşte Kroisos bir tabii kara gücü, Lidya bir kara gücü, karada savaşçılıkları son derece iyi ve Kroisos kıyı İonya'yı ele geçirdikten sonra adaları da ele geçirmek üzere bir donanma inşa etmeye başlıyor.
İşte bu Prieneli Bias da ki dünyanın 7 bilgesinden biri sayılıyor. Geliyor Kroisos'un sarayına. Onu biraz da herhalde yanıltmak için tabii. Ne yapıyorsun kral diyor. Diyor ki işte İonya'daki adalıları yenmek için kendime gemiler inşa ediyorum diyor. Bias işte o meşhur öğütlerinden birini veriyor Kroisos'a. Oysa diyor adalılar da diyor kara birlikleri hazırlıyorlar. Gelip Sardes'te sana saldıracaklarmış. Kroisos bir an düşünüyor böyle anlar anlamaz. Bias hemen devam ediyor. Düşünsene denizciler gelip karada senin Lidyalı kara birliklerine savaşacaklarmış. Kroisos kahkaha atıyor. O zaman gelsinler de ben onlara denizde değil karada savaşayım diyor. Ve donanma yapımından vazgeçiyor ve böylelikle de adalılar kurtulmuş oluyor. İşte Kroisos'la ilgili anlatılan pek çok hikayeden bazıları ama Kroisos'un tabii başına gelen en trajik olay aynı zamanda Lidya'nın da ve Sardes'in de başına gelen en trajik olay milattan önce 546 yılında Persler bu bölgeye geldiği zaman başlıyor. Aslında Persler Anadolu'ya giriyorlar ve Kızılırmak yayının yani Hitit bölgesinin olduğu yerde duruyorlar. Çünkü onlar da Lidya uygarlığından çekiniyorlar. Lidyalıların ününü, savaşçılıklarını duymuşlar. Saldırıp saldırmamakta tereddüt ediyorlar. İşte orada Kroisos tarihi bir hata yapıyor. Delphi Apollon kehanet merkezine elçiler gönderiyor. Perslerle ilgili ne yapacağını sormak için. Ama aslında hikayenin bir de komik tarafı var. Önce hangi kehanet merkezine sormayı kararlaştırmadan önce bir deney yapıyor. 5-6 kehanet merkezine birden elçiler gönderiyor ve günün belli bir saatinde ne yaptığını soruyor. Ve kahinler de kolayca bilemesinler diye biraz akla gelmeyecek bir şey yapıyor. Büyük bir kazanın içinde kaplumbağa ve kuzu etini beraber haşlıyor o anda. Ve Delphi'deki Apollon kehanet merkezi o an ne yaptığını biliyor. O zaman soru ona yöneltiliyor. Persler geliyor şimdi, ne yapmalıyım? Didim bölümünü izlemiş olanlar hatırlayacaktır. Bu kehanet merkezlerinin verdikleri cevaplar biraz çetrefilli, her tarafa çekilebilecek türden. Diyorlar ki Kroisos'a, Perslere saldırırsan büyük bir imparatorluğa son vereceksin. Kral büyük bir zevk içinde ordularını topluyor, Kızılırmak'a geçip Perslere saldırıyor. Hatta onlar savaşırken işte o meşhur Miletli Thales'in de önceden bildiği güneş tutulması meydana geliyor. Bu savaş çok büyük ihtimalle bugünkü Yozgat'ın Kerkenes bölgesinde meydana geliyor ve gerçekten de kahinin dediği gibi büyük bir imparatorluk son buluyor. Ama Pers İmparatorluğu değil, Lidya İmparatorluğu.
Herodotos'un anlattığı ve geleneksel olarak M.Ö. 546 yılına tarihlendirilen Sardes Akropolis'inin Pers kralı Kyros tarafından tahribi, kazılar sayesinde canlı bir şekilde doğrulanmıştır. Uzun yıllardır Sardes kazılarının başkanı olan Nicholas Cahill'a göre, Pers kralı Kyros'un yarattığı tahribat, şehir boyunca açık ve dramatik izler bırakmış, özellikle surların dibindeki evler bütünüyle yanmıştır. Yangının getirdiği tahribatın hemen ardından surlar kasıtlı olarak yıkılmış ve kerpiç üst yapı alt kısımların üzerine yığılmıştır. Yine Cahill'a göre yangın şehrin büyük bölümünü yutmuş, için için yanan ateşten yükselen dumanlar, büyük bir Anadolu Krallığı'nın ve onun zenginliğiyle ünlü cömert kralının sonunu getirmiştir.
İşte Persler önüne Lidya ordusunu ve Krois'u katarak buraya kadar geliyorlar ve Sardes'i kuşatıyorlar. İşte o zaman Akropol surları son derece iyi yapılmış, sağlam yapılmış. Hatta eski bir Lidya kralının bir cariyesinden doğan bir aslan var. Ha, bu niye böyle oldu diye deyince bu sizin şehrinizi koruyacak diyorlar. Bu aslanı şehrin etrafında dolaştırın, oralardan hiçbir zaman şehrinize düşman giremeyecek diyorlar. İşte eski bir zamanda o surların etrafında o aslan dolaştırılıyor. Bir tek yer hariç, Akropol'ün tamamen kaya olan dimdik bir yeri hariç. Ve işte Lidyalılar bütün surları yapıyorlar. Bir tek o aslanın gitmediği yer hariç. Persler şehri kuşatmış, ele geçiremiyorlar. Ama bir Lidyalı o meşhur Lidya miğferlerinden bir tanesini surlardan aşağı düşürüyor. Ve o noktadan aşağı inip o miğferi alıp geri çıkarken bir Pers askeri onu görüyor. Ve hemen bakıyorlar ki bütün Pers ordusu oradan tırmanarak şehre girip şehri ele geçiriyorlar. Pers kralı Kyros, Lidya kralı Kroisos'u bir odun kümesinin üzerine bağlıyor. Ateşe verip onu yakacak. O arada Kroisos ah Solon Solon diyor. Pers kralı bunu merak ediyor. Niçin öyle dedin diyor. Kroisos da ona Solon'la geçen hikayesini anlatıyor. İşte ünlü Atinalı filozof bir gün Lidya'da Sardes'te Kroisos'a misafirken Kroisos ona sarayını gezdiriyor, zenginliklerini gösteriyor ve diyor ki sence dünyanın en mutlu kişisi kimdir diyor. İşte Solon diyor ki falanca yerde yaşayan bir çoban vardır, odur diyor.
Kral kızıyor. Peki diyor, ikinci en mutlu kişi kimdir diyor. İşte filanca dağdaki falanca adamdır diyor. Kral iyice kızıyor. Diyor ki yani biz bu kadar zenginliğimizle, varlığımızla, krallığımızla üçüncü bile olamayacak mıyız diyor. Hayır diyor, üçüncüsü de falanca kişidir diyor. Çünkü diyor bir insan hayatının sonunu görmeden mutlu bir hayat sürmüş olmaz, sayılmaz diyor. İşte bunu hatırladım ben diyor. Bu arada şunu da belirtelim ki tarihsel olarak Solon ve Kroisos'un bu konuşmayı yapmış olmaları neredeyse imkansızdır yaşları itibariyle. Pers kralı Kyros bu Solon hikayesinden etkileniyor ve o arada da tabii Apollon Kroisos'u korumak için bir yağmur gönderiyor. O ateşler sönüyor. Kyros da Kroisos'u bağışlayıp onu yanına alıyor ve ondan bir şeyler öğrenmek istiyor. Ve hatta o sırada işte Pers askerleri kenti yağmalarken Kroisos soruyor Kyros'a, ne yapıyor senin adamların diyor. Diyor ki senin şehrini yağmalıyorlar diyor. O da diyor ki hayır diyor, senin şehrini yağmalıyorlar diyor. Kyros hemen yağmayı durduruyor. Kroisos ondan sonra Persepolis'e götürülüyor. O yüzden ne zaman öldüğü, mezarının nerede olduğu çok belli değil. Ama işte o büyük Lidya Krallığı'nın da sonu milattan önce 546 yılında böylece gelmiş oluyor. Sardes'teki önemli yapılardan bir tanesi de Artemis Tapınağı. Antik dünyanın en büyük 4 iyon tapınağından bir tanesi. Ama burada ilginç bir detay var. Hep gezerken insanlar sorar, böyle siyah taşlar görürsünüz yerde. İşte bunlar siyah mıydı diye. Oysa beyazları da var. Biz de hep söyleriz ki işte kazılıp çıkartılanlar beyaz ama toprağın üstünde kalıp 2000 yıldır güneş ve hava şartlarına maruz kalanlar siyah olur. Çünkü bunlar mermer, neticede orijinal rengi beyazdır. Sardes'e son 3-4 yıldır gelmemiş olanlar gelirlerse bir sürprizle karşılaşacaklar. Çünkü tapınak bugün bembeyaz, antik dönemdeki gibi bir çalışma uygulanmış, temizlik çalışması uygulanmış. Sadece arkamda gördüğünüz sütunun son iki tamburu ellenmemiş ki eski ve yeni hali ortaya çıksın diye. Ben de açıkçası 3-4 yıldır gelmiyordum. Gelince şaşırdım böyle bembeyaz tapınağı görünce. Gerçi antik dönemde olsaydık tam da böyle görecektik diyemem. Çünkü bunların üzerinde bir de boyalar olacaktı.
Kent surlarının dışında güneyde Paktolos çayına yakın mesafede konumlanan Sardes Artemis Tapınağı, Efes ve Magnesya'daki benzerleri gibi batıya yönlendirilmiştir. Lidya dönemine ait tapınak izlerine rastlanmamasına rağmen, bu dönemde de Artemis'e ait bir kutsal alanın mevcudiyeti ele geçen yazıtlardan bilinmektedir. Alanın en eski korunmuş yapısı, M.Ö. 6. veya 5. yüzyıla tarihlenen sunaktır. Kentin en görkemli mimari ve dini anıtı Artemis Tapınağı'nın, M.Ö. 280 ila 260 arası Seleukos Kralı 1. Antiochos ve eşi Kraliçe Stratonike tarafından inşa ettirildiği ve bu dönemde yalnızca tapınağın en kutsal odası kabul edilen sellasının bitirilebildiği anlaşılmıştır. 300 yıl tek bir sella olarak hizmet veren bu ilk tapınaktaki inşa faaliyetlerinin yeniden başlamasının sebebi, İmparator Hadrianus ve eşi Sabina'nın milattan sonra 123-124'te Sardes'e gerçekleştirmiş olduğu resmi ziyaretleridir. Bu ziyaretle beraber Sardes'e ikinci kez Neokoros ayrıcalığı bahşeden Hadrianus, imparatorluk kültü için ayrı bir tapınak yapmak yerine, kentte önceden bulunan imparator kültünü hazırda olan Artemis Tapınağı'na taşımıştır. Hadrianus ve Sabina ile başlayan kült zamanla bütün Antoninuslar hanedanını da içine almıştır.
Antik kaynaklar bize daha Lidya döneminde milattan önce 6. yüzyılda burada bir Kübele, yani Anadolu ana tanrıçasına ait bir kutsal alan olduğunu söylüyor. Daha sonra burası kutsallığını sürekli devam ettiriyor ve Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi işte Efes'te, işte Perge'de, işte Magnezya'da bu Anadolu ana tanrıçası Kübele Artemis adını alabiliyor, Afrodit adını alabiliyor. Ve burada milattan önce 3. yüzyılda, yani Helenistik dönemde onun adına bir tapınak inşa ediliyor. Aslında tapınağın ilginç detayları var. Bugün gördüğümüz iki tane ayaktaki sütun in situ, yani orijinal yapıldığı günden bugüne kadar gelmiş. Ama Sardes'e gelen eski seyyahların bildirdiğine göre 1444 yılında buraya gelen bir seyyahın çizimlerinden 12 tane sütunun ayakta olduğunu görüyoruz. Geçen yüzyıl başında 1907 yıllarında buraya gelen başka bir seyyahın fotoğraflarından 7 tane sütunun ayakta olduğunu görebiliyoruz. Yani 15. yüzyılda 12 sütun varken bizim zamanımızda sadece 2 sütun ayakta kalarak gelmiş. Bunlar zaman içinde yıkılmışlar.
Tapınağın bazı ilginç detayları var dedim. Hemen yanında bir kilise yer alıyor ki bu Efesli Yahya'nın, Yohannes'in 7 kiliseye yazdığı mektuplardan bir tanesi de Sardes. Elbette ki bu kilise 1. yüzyıldan değil, yani Yahya döneminden değil, çok daha geç bir dönemden. Ama o 7 kilise turuna gelen yabancılar gelip bu kilisede de dua ediyorlar. Bize bir de bu hep söylediğimiz gibi Anadolu arkeolojisinde şunu gösteriyor. İşte kutsal bir yer, milattan önce 7. yüzyılda da kutsal, Helenistik dönemde de kutsal, Roma döneminde de kutsal, Hristiyanlık döneminde yine yanı başında bir kilise inşa ediliyor ve o kutsallığı devam ediyor.
Tapınak, devasa bir iyonik pseudodipteros haline getirilmiş fakat bitirilememiştir. Sella'nın etrafı sütunlarla çevrelenip, kısa cephelerinde 8, uzun yüzde 13 iyon düzeni sütun bulunan bir pseudodipteros olarak planlanmıştır. Fikret Yegül'e göre yeni yapı yaklaşık 97,5 metreye 44,5 metre boyutuyla klasik dünyanın bilinen en büyük pseudodipterosudur. Yunan tapınak mimarisinde eşine rastlanmayan altı sütunlu pronaosuyla Sardes Artemis Tapınağı, Anadolulu mimar Hermogenes'in M.Ö. 3. yüzyılın ikinci yarısında yarattığı standart tasarımın dışına çıkmıştır. Milattan sonra 4. yüzyıldan itibaren Hristiyanlığın kabulü ve pagan kutsal alanlarının bir bir kapanmasının ardından Artemis kültü genel olarak gözden düşmüş olmasına rağmen Sardes Tapınağı'nın kullanımı bir süre daha devam etmiştir. Tapınağın doğusunda yer alan küçük kilise, milattan sonra 5. yüzyılda inşa edilmiş ve sonrasında tapınak alanı kısmen kireç ocağı gibi kullanılmıştır.
Sardes Artemis Tapınağı da Efes Artemis, Magnezya Artemis gibi batıya yönlenen tapınaklardan ve hemen ucunda bir sunağı var ki o sunak arkaik dönemden en eski sunağı. Ama bu tapınakta çok alışılagelmedik bir uygulama yapılmış. Roma İmparatorluk çağında, yani tapınağın inşasından neredeyse 300 sene sonra tapınak ikiye ayrılmış. Ben işte tam ikiye ayrıldığı duvarda duruyorum. Bu çok alışılagelen bir şey değil. Burada bir kült odası, burada bir kült odası yapılmış. Bir kapı daha açılmış. Yani iki kapıdan iki tanrıya adanmış. Ama bir tanesi çok tanrı değil gibi. Yine Artemis devam ederken burada bulunan imparator heykellerinden, Roma imparatorları heykellerinden bir imparator kültü Yapıldığını anlıyoruz. Yani tapınak olasılıkla Artemis ve Roma imparatorlarına adanmış ya da yeniden adanmış diyelim. Zaten şehrin o imparatorluk sıfatı olan neokorluk sıfatı da var. Bugün Sardes'in kazı evinin içinde duran bir Lidya evi var. Elbette ki eski değil, bu yeni bir Lidya evi. Deneysel arkeoloji kapsamında yapılmış ama gerçeği birebir yansıtan şekilde yapılmış. Gördüğümüz gibi kerpiçle sıvanmış ki biz Lidya surlarının ve evlerinin bugün arkeolojik verilerle kerpiçle de yapıldığını biliyoruz. Ve elimize kazılardan geçen pişmiş toprak levhalarda biz bu detayları buluyoruz. Tabii ki parça parça. İşte o detaylardan kopyalanarak bir friz çıkarılmış ve bir Lidya evinin en azından bir yan cephesinin nasıl göründüğü burada çok güzel olarak yapılmış. Sardes'in tabii bir de nekropol alanı var. Tabii ona nekropol alanı demek biraz zor çünkü Lidyalıların kendine özgü gömü gelenekleri var. Tümülüs dediğimiz. Burada da Bin Tepeler adıyla anılan alanda ki çok büyük bir alan, işte o Sardes'in kraliyet tümülüsleri var. Gidip onları da bir görelim.
Sardes'in Lidya dönemine ait anıtsal mimari örnekleri, kentin 11 kilometre kuzeyindeki Kral Tümülüsleri olarak bilinen Bin Tepeler mevkiinde konumlanır. Bin Tepeler, antik çağın en geniş mezarlık alanlarından biridir. Mısır'daki Giza platosundan daha büyüktür. 1940'lı yıllarda en az 149 adet tümülüs mevcutken, günümüzde tarımsal faaliyetler sonucu yok olduğundan ancak 115 tümülüs sayılabilmektedir. Tümülüslerin içinde Lidya taş işçiliğinin en incelikli eserleri olan mermer ya da kireç taşı mezar odalarının hemen hemen tamamı ne yazık ki eski devirlerde yağmalanmıştır. 100 kadar olduğu sanılan bu kral ve aristokrat tümülüslerinin yapımı ve kullanımı Pers dönemini de kapsar.
Tümülüslerin en büyüğü Kral Alyattes'e aittir. Koca Mutaftepe olarak bilinen 355 metre çapında ve 60 metre yükseklikteki anıtsal mezar, Mısır piramitlerini andırır. Bu tümülüsün mezar odasına ilk kez 1853 yılında girilmiştir.
Sardes'in hemen kuzey-kuzeybatısında bugünkü Göl Marmara, o zaman Güges Gölü olarak anılan göl arasında Bin Tepeler adıyla bilinen bir alan var. Tabii bu Bin Tepeler aslında doğal tepe değil, bunlar birer tümülüs. Ve 1000 tane yok ama hani 100'e yakın var gerçekten de. Lidya'nın aslında burası nekropol alanı. İşte o alıştığımız mezar tipinden ziyade Lidyalıların kendine özgü bu tümülüs mezarları var ki komşuları Frikler de aynı tür mezarları kullanıyor. Bunların Balkan kökenli olduğu söyleniyor ama mesela Orta Asya'da Türk kurganları da bunları andırıyor. Ama gerçek şu ki hani Herodot'un dediğiyle bu bölgede buradan Simirna'ya, İzmir'e giderken hani Babil ve Mısır bir yana dünyanın en görkemli anıtları vardır diyor. Ve bu arkamda gördüğünüz en büyüğüne de Kroisos'un babası Alyattes'in tümülüsü diyor. Tabii biz bunu bugün arkeolojik verilerle doğrulayabilecek durumda değiliz ama Herodot'a inanmamak için de herhangi bir nedenimiz yok. Bu tümülüs ve höyük genel olarak karıştırılır. Höyük insanların yaşadığı köy ve insan aktivitesi sonucunda oluşan bir yapay tepe iken tümülüs bir mezar odası yapılıyor ve o mezar odasına ulaşımı engellemek için de üzerine büyük bir yığma tepe yapılıyor. Yani bu tamamen insan eliyle buraya yığılmış bir tepe. Sardes bölümümüzü de o meşhur kraliyet mezarlığı ya da nekropolü olan Bintepe'lerde tamamlamış olduk. Önümüzdeki hafta başka bir Anadolu kentinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.